Bir zamanlar güneşli bir sahil kasabasında yaşayan Defne adında bir kız çocuğu vardı. Defne, deniz kabuklarına olan düşkünlüğüyle bilinirdi. Sahilde saatlerce yürür, en ilginç ve en güzel kabukları toplardı. Günlerden bir gün yine sahilde dolaşırken parıldayan bir midye kabuğu buldu. Kabuk o kadar büyüleyiciydi ki Defne onu herkesten saklamak istedi. Ancak o gün cami avlusunda oynayan akranı Mehmet'i gördü. Mehmet'in gözleri yaşlıydı. Yaklaştığında Mehmet'in en sevdiği oyuncağının kırıldığını ve çok üzgün olduğunu anladı. Defne'nin aklına bir fikir geldi. Belki de Mehmet'e o güzel midye kabuğunu vererek onu mutlu edebilirdi. İlk başta biraz tereddüt etti çünkü kabuk gerçekten çok özeldi. Sonra dedesinin ona anlattığı bir hadisi hatırladı. "Veren el, alan elden üstündür." Derin bir nefes aldı ve Mehmet'e midye kabuğunu uzattı. Mehmet'in gözleri parladı. Kabuğu incelerken yüzünde kocaman bir gülümseme belirdi. O gün Defne'nin kalbi o midye kabuğundan çok daha değerli bir şeyle, başkasını mutlu etmenin verdiği huzurla doldu. Öğrendi ki sahip olduklarımızı paylaşmak bizi daha da zenginleştirir.